Alo.
Alo.
Kemal'im.
Alo.
Abi şimdi bir hesap yaptım ben.
Evet.
Aha.
Bilmiyorum. Şu anda ee, yedincilik sekizincilik için oynuyorlarmış. Ama bu takımı alırız dediler. Yani dünkü aldıkları takım buymuş.
Güzel.
Ee, yedinci oluruz dediler. Şimdi yedinciye verilen puan beş puandı, doğru mu?
Bakıyorum.
Ben bilmiyorum kanka.
Ya al işte ya.
Da aram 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 atacağız abi. Aram bir ve bir atacak herkes.
Arap olur.
Al işte ya.
Kaptanlar atsın kanka.
Az önceki takımın PilotCeeBee vardı ya. Kız oyuncusu.
Aha.
Hey there Ferit Kahve tweet atmış. I don't think you said anything like this, but your community spammed this and other stuff in my uh, stream chat, Discord and personal Discord message during our game against you. Uh, pretty annoying, not gonna lie. Ya abi işte chat, şunu yapmayın ya. Yani şunu yapmayın ya.
Ne diyor?
Ya diyor ki senin söylediğini zannetmiyorum ama community'nin diyor sürekli spamladı.
Bak işte.
Discord'uma geldi. Biz oyundayken chat'ime yazdı. Hani can sıkıcı diyor ya. Yalan söylemeyeceğim. Bu çok can sıkıcıydı diyor ya.
Tabii canım
Rivals'ı taglemiş
Chat yapıyor.
bir on
bir de.
Sen kötü oluyorsun bir de.
düşünelim yani ya.
Abi yani inanılmaz ya.
T R'de var. Bir tek bu T R'de var kanka bu arada ya.
Vallahi bir tek T R'de var ya. Bir tek şöyle geri zekalı insanlar T R'de var yani. Yenildiler bu arada.
Güzel güzel yenildiler.
Yenildiler. Oh.
Yaz abi sen de cevap yaz.
Atalım mı bir tane ranked?
Hayder. Onlar adına özür diliyorum.
Hadi bir, hadi bir rank
Hadi atalım.
Ya adamların üçüncü maçını izleyelim.
İzlemeyelim.
Soğumayalım da ama bak.
Gerçi soğuruz ya.
Kanka oyundan çok soğuruz ya.
Evet, bunlar direkt maça çıkıp maça girecekler.
<clears throat> Öpüyorum sizi.
Görüşürüz.
Bye bye.
Yine damlarım birazdan. Bye bye.
Açıyorum oyunu kanka.
Sensin. Zaten zor buluyor maç.
Sen rankın belli oldu mu Teko?
Yok, benim soru işareti hala.
Elmas bir başlatıyormuş herkes zaten kanka ya.
Biz dün kaç maç attık Ferit? üç maç attık, iki win mi aldık?
Ee, dört maç attık.
Yani. Evet evet.
Bir mi aldınız?
iki bin iki lose yaptık.
Hayır ya, bir lose aldık.
iki lose aldık abi dün. Ha şeyde mi?
Yok kanka, bakıyorum şu an.
Ranked'da mı diyorsun?
Ha, Ranked'da.
Ha, evet evet. Şu an tweet yazıyordum da.
Okey okey. İki maç kalmış benim.
Açınca söyleyin, davet edeyim.
Tamam kanka, açılıyor benim. <clears throat>
Ben açtım.
Ya hepsi zaten velet, on sekiz yaşından küçük çocuklar da yani. İşte. Bazen trollün trollün bokunu çıkartıyorlar böyle.
Monitörü sağa kalbim.
Çok eğlenceli bir şey yapıyor zannediyorlar ama.
<chuckles>
Ve rahatsız
Arkadaşlar hepsini zaten uçuruyoruz.
Kimle konuşuyorsun lan?
Banlıyoruz her yerden. Onda sıkıntı yok da yani.
O zaman Gökay sana bir Deli Pop Vandal oynayayım istiyorsan kanka.
Acil.
Ne diyor?
Abi banlamak da çözmüyor ki başka. Oğlum ne yapalım? Banlamaktan şu an başka ne yapalım? Yani her defasında söylüyorum. Yıllardır söylüyorum. Hiçbir şeye fanatik olmayın diyorum zaten yani. Yani şuna neye fanatik oluyorsun? Gidiyor senin anını bilmem ne. Ya bir kızın chatte annesi izliyormuş ya. Ayıp ya. Ya bir de yabancı abi yani. Çok alakasız. Twitch Rivals yani önemli bir yerdeyiz. Önemli bir turnuva. Prestij açısından.
E yani. İmaj bir kere abi, imaj önemli.
Anladın mı? Bunun ya eğitim lazım, anladın mı? Cehalet bu. Başka bir şey değil. Cehalet. Yayıncıların, bütün yayıncıların bunu sürekli dile getirmesi lazım. Özellikle bu turnuvalarda vesaire. Yoksa bu andavallar aile eğitim almadığı için böyle mal <laughs> her chatte böyleler yani.
Doğru valla.
Ya komik zannediyorlar ama aslında komik değil yani. Hani onun farkına varmaları gerekiyor.
E
Ama
Bundan iki sene sonra
destek de vermiyor ki abi öyle yapınca.
Aynen, savunduklarını zannediyorlar.
kanka bak sana bir şey diyeyim mi? Bunu evet bunu bugün yapan adam bundan beş sene sonra şey diyecek. Ulan ne salakmışım, ne yapıyormuşum ben ama.
diyecek.
Farkında değil.
İşin kötü tarafı demeyebilebilir biliyor musun?
<chuckles>
Ya destek olmayı karşı tarafa köstek olarak yaptığını zannediyorlar da destek olmanız bize yapacağınız iyi yorum olabilir, yaparsın olabilir, kötü giden oyuncuyu şey yapma olabilir, izlemek olabilir. Her, her şey bize destek olur. Kalkıp karşıdaki oyuncunun chatine gitmek bize destek olmuyor.
Bize yapsalar aynı şeyi, benim de chat'ime gelip yani sürekli yapsalar o zaman da işte bağıracaklar, "Ne yapıyorsunuz?" Şöyle küfür edecekler. Ama gidip yapıyorlar her seferinde.
E düşünsene şimdi çocuklar geldi.
Terbiyesiz, terbiyesizlik ya. Ter-
İngilizce gelip sürekli yazdığını düşünsene chatine. Bir adam sürekli geliyor.
Aynen.
Sen şöyle kötüsün, böyle kötüsün, senin anan şöyle böyle diye.
Yazık harbi.
Aynı şeyi düşünün yani. Hiç mantıklı bir hareket değil.
Terbiyesizlik yapma, terbiyesiz herif.
Hayır, bir de şu açıdan kötü, zan altında kalıyoruz. Onların yaptığı şeyden dolayı yayıncılar zan altında kalıyor. Onlara da yüklenmiyor yani bu. O da kötü.
Ya geçen, geçen buna benzer bir şey yaşadım da hallettim mesela. Ne oldu biliyor musun? Ben oyundayım. Pug game atıyorum kanka. Normalde bilirsiniz hani ölünce küfür edersiniz. Biliyorsunuz değil mi o mevzuları? Karşıdaki çocuk yayıncıymış. Gidiyorlar chatine işte o sana küfür etti. Çocuk bana şeyden Twitter'dan yazdı. Hani oyundayız niye bana küfür ediyorsun falan diye. Ya ben sana niye küfür edeyim kanka, sen salak mısın ya?
<chuckles>
Ölünce herkesin bir şeyi vardır değil mi yani? Hep hepiniz yapmıyor musunuz bunu? Sanki bireysel küfür ettim. Bir de gidip yetiştiren bir Türk var kanka bunu. Çok garip değil mi ya?
<chuckles> Kanka onlar da işte drama kovalıyor, böyle şey kovalıyor, anladın mı? Kaos kovalıyor.
Çocuk diyor, bana niye küfür ettin? Ya dedim sana değil, tepki falan.
Aynen.
Anca öyle hallettik ya. Ha çocuk tamam falan diyor, bir de şey yazıyor sonuna hani bir daha olmasın falan yazıyor. Böyle tam böyle o gerçekten küfür edecektim ama tuttum kendimi. Gerçekten küfür edecektim bu sefer. Nelerle uğraşıyoruz ya. Vallahi nelerle uğraşıyoruz. E, subalar tekrar mobilden devam edecekmiş bu arada.
Zaten mobil pingi bile atmış oluyor adamın yani. Çok etki etmez.
Muhtemelen. Spike tarzında bir şey girmiyorsan. Şu profesyonel oyuncuların tribine hastayım ya. Herkes tek monitör ya. Chat'e arada bir telefondan bakma. Sıfır input lag. Yağ gibi oynuyorlar oyunu.
Coğrafya değil cehalet kadar ben. Kesinlikle abi. Türkiye'nin en büyük sorunu zaten cehalet abi. En büyük sorunu.